Nizipten uygulamasını nasıl buldunuz?
Nizip için gerçekten çok güzel bir uygulama olmuş. Tek tıklamada istediğim her şeyi bulabiliyorum.
Nizipten.com.tr için ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir uygulama. Aradığım her şeyi burada bulmaktayım. Çok kolay. Evimde rahatlıkla istediğim her şeyi burada bulabiliyorum. Çok güzel yani. Memnunum yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nizipten.com.tr hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim, Nizip'te ilk güzel bir şey. Yani herkes için güzel bir şey oldu. Sizi tebrik ediyorum kardeşim.
Nizipten uygulamasını nasıl buldunuz?
Nizip için gerçekten çok güzel bir uygulama olmuş.